Deneme bir iki, deneme bir iki. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün hırsız kedi Jessie deneyecek arkadaşlar. Di- diğer videoyu sabahleyin atmıştım arkadaşlar. Biliyorsanız aslında şimdi attım. Yüklenmesi biraz uzun sürdü.
Must be careful.
Son bir maç kalmış arkadaşlar. Son maçı bir Grom'la oynayayım arkadaşlar. Sonra da hırsız kedi Jessie'yi göstereceğim. Siz bil- alanlar biliyordur. Ben almayanlara göstereceğim arkadaşlar. Zaten diğer videonun nereden alacağını gösteririm ama Brawl Stars verenlere. Brawl Stars. Ya Brawl Stars verirse eğer. Aa, ben öyle ellerimi kollarımı sallaya sallaya istemedim Brawl Stars'tan. Brawl Stars kendisi verdi. Ya arkadaşlar bu Brawl Stars'tan al.
Isn't this lack of information?
Evet arkadaşlar, şimdi sıkıntı lan. Bırakın. Tam da zamanındaydı be. Tüh. Şimdi arkadaşlar annem gelmişti arkadaşlar, neyse. Uaa, geliyorum, sinirimi bozdunuz. Kalbimi kırdınız. Kalbimi yüreğinden. Boom. Boom. Dişi güzel oluyor. Bak böyle. Boom. Boom demesi hoşuma gitti. Lan! Oyun kaçtı. Oyun. Abi oyun donuyor ama ya. Oynayamayacağım ki arkadaşlar. Donuyor. Hepsi şu Squeak yüzünden. Squeak patladığından dolayı. Şu oyuna biraz Squeak gelmesin. Çünkü ben alacağım. Kutu biriktirip alacağım. Ya. Ya atamadım ya. Bombayı atamadım da. Hadi bir atın lan şu. Son bir maç kalmış zaten. Ulan adını koya koya katil mi koydun? Tövbe estağfurullah. Boom. Gebereceğim. Boom. Keş e, arkadaşlar niye çapraz şekilde atmıyor? Artı şeklinde atıyor da çapraz atmıyor. Ben onu merak ettim. Attı ya. Bizim adamlar mal. Ya abi A Kadir gitti. Zaten adını niye A Kadir koyduysa gerçek adıysa herhalde. Mal. Hı. Lan gol atacaklar. Lan oğlum bari atma lan, size vurabilseydim ya. Maçı kazanmam şart arkadaşlar. Son bir maç kalmış, kazanamayız ya. Hile. Lütfen Grom gelmesin şu oyuna. Bizimkine Grom gelsin çünkü. Hı.
Ya abi adama Colt geliyor, bize niye gelmiyor? Bana ne, biz de istiyorum.
I, I am left with my own no.
Oha lan, üçümüz aynı anda öldük. Koşun! Lan oğlum ya. Puh, attılar ya.
Big boom.
Ya. Oraya bağa sokacak bir şey yapmam gerek.
Must remember bring walkie talkie.
At. Vaa. Ya rozetim nasıl arkadaşlar? Biliyorsunuzdur. Burururururururu. Ya abi ya oraya gitmesin ya. Gitmesin ya. No.
More walkie, less talk.
Hayır, doğmam gerek. Doğmam gerek. Hayır. Ya hayır ya.
Must remember bring comes the big boom.
Ya abi ya. Bir verin de şurada görevimi tamamlayayım ya. Zaten şurada video çekeyim arkadaşlar. Ya bir türlü tamamlayamadım be.
Not in my own plate.
Sinirimi bozdun oyun. Kalbimi kırdın. Aslında kırmadım. Grom, Grom'la verdin. Teşekkürler de. Sinirimi bozdun.
I will show.
Lan oğlum ya. Bırakın bir de nefes alayım ya. Nefes nefes. Sen ne geliyorsun lan, sen ne? Hayırdır? Hayırdır canım masarım. Ne lan? Attık arkadaşlar, hadi son, son maçı tamamlayalım.
I will show you where love.
Lan atacaklar. Atmayacaklar. Karşıda bizim takım var. Hadi abicim oyalan şu şoyukları. Lan buraya ne atıyorsun? Ya abi.
We all had to suffer.
Ya adınızı. Hadi lan ya abi ya. Niye herkes ölüyor ya şu oyunda?
Things exploding. Grustoska.
Geberin lan. Adam herkes vurdu be. Dondum. Ya böyle oyun dondu anlamında demek istemedim. Yavaşlatan şeyler. Böyle turuncular yavaşlatıyor turuncu renkteki yerdeki. Lan oğlum ya bir oynayamadık gibi. Atma.
Back then we all had to suffer.
I am left with my
Lan! Hayır sakın verme. Verme verme ya. Verme ya. Verme ya. Puh ya. Yenileceğinizi bilin be oğlum. Ya bak bir tane vuracağım şimdi. Ağzını kıracağım. Çocuk. Geber lan. Ya şöyle eşek. Ya abi ya. Top için savaşım. Gel onu. Aferin. Hadi gel. Gel oğlum, onunla kapışmayacağım. Benimle kapışacağım. Oğlum ya abi attırmayın şu golü, attırmayın ya. Ne ne güzel. Aa attı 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 ya. Oğlum ya son maçı barış yapmasan şurada şey yapamayacak ya. Rızık kelicesi göster. Ya bir tane video atmak zorunda kalacağım yine. Neyse arkadaşlar hadi güle güle.